Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar en son Mortis'i almıştım. Dur, yanlış yere girdim. Mortis'i almıştık.
Feel my wrath.
Bugün sizlerle birlikte Mortis kasacağız.
I bring you the gift of darkness.
Ee, dün neden konuşamadım arkadaşlar? Ee, bir, bir işim vardı da işim yoktu da arkadaşım. Bir farklılık oldu Mobizen'de. Mobizen'de şey değişti. Sonra bir gün sonra yine Mobizen geldi. Ben Mobizen'den kullanıyorum. Direkt Navcat değil, e, Navcat, dur bakayım. Mortis. Arkadaşlar Mortis'i ya da Edgar'ı kasacağız. Yorumlara yazın. Hangisini kasalım? Edgar mı? Mortis mi? Mortis mi Edgar mı? Bence Edgar ya. Ben Mortis'i o kadar kullanmıyorum.
I bring you the gift of darkness.
Ama güzel karakter. Ya senin ya.
You fiend!
Al al al.
Dash and destroy!
Hoppala aldık. Ultim var.
Witness my power! Feel my wrath!
Teşekkürler.
You fiend!
Bir dakika, o karakter bende olması lazımdı. Karakter bende yok ama arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi yorumlara bekliyorum.
I bring you the gift of darkness.
Neredesiniz? Abi yenildim ya.
Dash and destroy!
Abi, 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 dolu dolu. Yat aşağı. Çok iyi.
Mortis the Magnificent!
Bir maç Edgar, bir maç Mortis atacağız arkadaşlar.
I bring you the gift of darkness.
Şimdi Edgar'ımızı alalım. Benim Edgar'ın iki tane kostümü var arkadaşlar.
Lol. I could do this if I wanted to.
Bakın bu var. En iyisi bu. Ee, Star Hediyesi. Hadi lan.
Epic.
Destansı. Ya bir şey vermeyecek. Spreyini şimdi ben. iki yüz oldu. Hadi bakalım. Çok iyi.
This is so lame.
Bence Edgar'ı kasalım arkadaşlar. Edgar daha çok bence. Ben Edgar diyorum. Siz ne diyorsunuz?
Get away from me!
Allah, o ne lan? Zehirledi beni ya.
Şu Crow'u almak istiyorum. Gel bakayım buraya. Ben sana
Leave me alone.
abi çok şey durmayayım. Gel bakayım. Aa şurada. Bir dakika bir dakika. Hop. Allah Allah Allah. Aa. Abi bu ne ya? Bu ne abi ya? Ha bu ne ya? Yenildim ya. Bu ne?
I could do this if I wanted to.
Bu da başarılı olmadı ya. Kötü oldu.
This is so lame.
Bunları toplamak istiyorum. Bo var.
Get away from me.
Allah. Sen bana Nuri'yi anlatacaksın ki. Hop. Lan. Sen benim ultimde olsa sen o zaman göreceksin. Gel bakayım buraya.
Get away from me.
Allahu Ekber. Bak ne oldu lan?
Lol.
Bibi mi? Çok iyi. Hesaplaşma. Severim.
Don't look at me.
Hmm. Herkes toplayacağım. El Primo mu? Yedim ki. Ultimi de kullanayım. Allah Allah Allah.
So
Yat aşağı. Nasıl lan?
don't look at
Nasıl kazandım ama?
This is so lame.
Çok iyiydi. Bir dakika görevlerden. Ben ondan kullanmıyorum. Böyle güzel bir karakter. Sevdiğim bir karakterlerden bir görev olsun. Ya da başla ya. Görev yapıyorsak da yapalım. Allah başka bir görev yapalım. Bundan sonra. Görev değil de ben öyle söylüyorum. Ben Edgar'ı kasacağım ya. Edgar'ı. Ben Edgar'ı seviyorum.
I could do this if I wanted to.
Edgar Yuşa aklıma geldi. Edgar Yuşa. Allah bu ne lan?
Leave me alone.
Bu ne oğlum? Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya Allah'ını seversin. O karakter nerede? O karakteri öldüreceğim ben.
This is so lame.
Gel lan. Lan çık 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 çık. Ya çıkamıyorum ya. Sinir etti beni ya. Arkadaşlar like'ları yapıştırın, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Siz yorumlara bekliyorum. Beni bunlar yer.
This is so lame.
Yer. Söyleyeyim. Bunlar beni yer. Arkadaşlar.
Get away from me.
Hop pam yat aşağı. Lili var. Gözükmüyor. Ben buraya gideceğim.
Leave me alone.
Bu ne abi? Ya bu ne? Ya abi ya çıkış ya. Ben
This is so lame.
kasamıyorum ki abi. Hmm. Çok var daha ya. Bir dakika. Görevler de Lili güçlü.
Time for trouble.
Cool. Güzel. Ya bittim ben.
Time for trouble.
Hep bana şey kişiler geliyor ya. Ya abi bu ne? Bu ne Allah'ını seversen, bu beni yer yer.
Ow!
Oha. Tek attı lan.
I'm too pretty.
Tek attı, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oğlum tek attı bana.
Time for trouble.
Ter, tek attı ya. Dynamike.
Who wants some T N T?
Dynamike oynuyor mu lan ben?
Dynamite!
Bla ne diyorsun oğlum?
Bullet storm!
Nita'yla oynamıyorum ya. O kadar az oynuyormuşum ki. İşlemiyor.
Let's do this!
Hiç. Sıfır. elli sekiz o kadar az oynamışım ki. Perşer.
Dynamite!
Edgar çok iyi ya. Maksimum seviye.
This is so lame.
Hayır ya. Peki ben buna
This is so lame. I could do this if I wanted to.
Şey ya. Sinirim kaç. Dur dur arkadaşlar reklamını yapacağım. Neydi lan? Bir tane. Dur bakayım bakın eskiden bende şöyle bir profil vardı. Neydi o? Nerede? Nerede? Ama boş ver arkadaşlar ya. Boş verin. Ya oraya bakmayın ya. Kulüpten ne oluyor? İsteyenler gelebilir. Ya. Boş verin ya. Hmm. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi yorumları bekliyorum.
This is so lame.
Paylaşın da videoları. Bir arkadaşınıza falan paylaşın. Onlar da sınıfınıza abone olsun. Bunlar beni yedi. Yer bunlar beni. Ben şöyle kaçayım. Giremiyorum. Ne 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 ne.
Get away from me!
Bir dakika dur dur dur. Ya abi bak şu beni karakter çok sinir etti. Şu karakter beni arkadaşlar çok sinir etti.
I could do this if I wanted to.
İntikamını alacağım. Arkadaşlar bir dahaki videomda görüşürüz ve bay bay.